Gülüyor. Megastar Tarkan efendim geçen Mayıs ayında nikah masasına oturdu. Eşi Pınar Dilek'le birlikte arkadaşlarına ev oturmasına gitti. Yenen yemek sonrası Tarkan arkadaşlarını pencerenin önüne topladı ve bakın ne yaptı.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Dudakların dudaklarımda.
Megastar komşuda. Ünlü çift Anadolu yakasında bir evde yakın dostlarıyla yemek yedi. Bulundukları evin penceresinde eşi Pınar Dilek'e sarılırken görüntülenen Tarkan'ın ağzı kulaklarında.
Havuzun kenarında, deniz arka fonda, keyif almış bizi gülmekten.
Saniyeler sonra Tarkan, eşi Pınar Dilek ve evdeki diğer iki dostuyla selfie çekiliyor. Ancak uzun uğraşlar sonrasında elde edilen kareden memnun değiller. Özellikle de Pınar Dilek. Durumu fark eden Tarkan hiç bozuntuya vermeden kaldığı yerden devam ediyor.
Hadi durma. Hey hey tayfa. Hey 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 hey. Geri adım atma, atma. Geri adım atma, atma.
Selfie çılgınlığı bulundukları evde bir çığ gibi büyüyor. Tarkan ardındaki gülen suratlar ordusuna karşı doksan derece açıyla selfie için ideal kılınan çekim pozisyonunu almış durumda. Verilen selfie mücadelesinin ardından klasik bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi tek sorun ardı ardına çekilen fotoğraflar arasından herkesin aynı karede düzgün çıktığı o fotoğrafı bulup sosyal medyada paylaşmak.
Aynada bakıştım, yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım, dünümle bugünüm, can ciğer kuzu sarması. Geç oldu, temiz oldu, geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan benim
Kim sorduysa.
Evet, Tarkan.
Yalnız heh,
Tarkan'da güzel olan ne var? Yaşar, aslında senin biraz evvel bahsettiğin bir şey. Bir artık Türkiye sınırlarını aşmış bir star. Dünya starı rahatlıkla diyebiliyoruz. Yurt dışındaki konserleri doluyor, albümleri satıyor. Bu da ölçümüzdür. E, bakıyoruz evde yemekler pişiyor, komşuları geliyor, akrabaları geliyor. Bahçe kapısını açıp onları yolcu ediyor. Üstünde eşofmanlar var. Hani hepimiz gibi.
hep merak ediyorduk ki evde nasıl acaba?
Evde nasıl?
Çizgili pijamaları var mı?
Evde.
<laughs> Mutfağa giriyor mu falan diyorduk. Mutfağa da girip yemekte yapıyormuş. Eşinin en sevdiği yemekleri yapıyormuş. Bu arada e, bizim dikkatimizden kaçtı ama rejiden maşallah hiçbir şey kaçmıyor. Çorapların.
Allah!
<laughs>
Ne oldu?
Çoraplardı değil mi arkadaşlar?
He.
Çoraplar da İsmin yazıyor.
Biraz paçayı kaldırırsan.
Ha ismim?
Birazcık paçayı kaldırırsan görebiliriz biz de.
Ee,
Evet. Yaşar Alptekin.
e, bunu e, benim çok sevdiğim manevi bir oğlum var, Emrah diye. O bana hediye yolladı. Ben aslında böyle şeylere, havalı şeylere karşıyım da e, o benim manevi oğlum. Baba dedi sana yakışır, sen Yaşar Alptekin, sana her şey yakışır dedi. Bana hediye etti. Allah razı olsun.
Biz de şaşırdık çünkü senin sade bir tarzın var.
E, işte o hediye etti ya. E, benim manevi evladım hediye etti.
Yaşar peki şimdi gençler arasında, gençler demeyeyim herkes giyiyor, futbolcular da giyiyor. Dar paça, kısa paça pantolonlar.
Oo, hiç tasvip etmiyorum.
Çorapsız.
Hiç
Bir de
Ha?
tasvip etmiyorum.
daracık.
Hiç tasvip etmiyorum.
Hatta onların bir yürüyüş şekli var şimdi.
Ya çok kötü ya.
Yapsana biraz.
Ama arkadan beni çengelli iğnelediler.
Ya ya şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Ee, ben bir gün e, bir alışveriş merkezine giderken öyle bir çocuğu arkadan fotoğrafını çektim. Hı. Sonra yanına gittim, dedim ki bak dedim, ne, bunu tanıyor musun dedim. Bu kim abi ya dedi. Bu sensin dedim. Arkadan görüntüm bu dedim. Adapazarı patatesine e, kürdan saplamış gibi duruyor yani. Hani büyük bir cüsse arkada ve çıban ve şeyler ve ayak.
Aynen.
Çok çirkin bir görüntü.
Ya da böyle blue jeanleri iyice aşağı indiriyorlar.
Yani ya yakışanı var, yakışmayanı var.
İç çamaşırlar gözüküyor.
Yani eyvallah yakışanı da var ama yakışmayan da var. Yani tabii ki moda uymak gerekir ama yani uyanı var, uymayanı var. Dikkat etmek lazım öyle şeylere yani.
Evet, Tarkan'ın görüntüsünü o pencerenin önünde dostlarıyla birlikte selfie çektiği kareleri, görüntüleri getirdik ekrana.
Evet.
Efe diyor ki, aa, hiç yakıştıramadım Tarkan'a. Normal insanlarda bile selfie çubuğu varken neden Uber starımız kullanmıyor acaba, çok merak etti. <laughs> Bak neye takılıyorlar.
Belki de evet, belki de evin bir köşesinde vardı. <laughs> O sırada hanım nerede, dur bir dakika çekelim derken çekmiştir. Evet.
Yalnız iyi ışığı yakalamanın derdindeler.
Ben de iyi ışığı. Sanki e, Pınar Hanım iyi ışığı yakalamanın daha çok derdindeymiş gibi gözüküyor. Haklıdır, kadınlar güzel görünmek ister. Bir seyircimiz sormuş, Esma Sireci, Yaşar Alptekin'in hiç mi kötü huyu yok diyor.
Olmaz mı?
Ha.
Bak.